Rahmetli babamın çok beraber olduğu, beraberliğine önem verdiği büyük bir zat vardı. Böyle meczup tarafı ağırdı ama müthiş kamil bir insandı. Haçkalı Baba diye bizim Trabzon'da. Babam gıda ticareti yaparken Trabzon'da Haçkalı Baba oralardaydı. Biz tabi anlatıyor da babamdan dinliyoruz. Biz onları bilemiyoruz. Babama dükkanı kapattırıp git bu çocuğun yetişmesiyle meşgul ol diye diyen de Haçkalı Baba'dır.
Sizin için mi?
Benim için evet. Bundan sonraki işim bunu eğitmek, okutmaktır diye ve kapattırdı babamın mağazayı. Haçkalı Baba böyle. Haçkalı Baba, babam anlatır ve izahını yapardı. Dermiş ki bu o alemleri kastederek. Oy tepeler tepeler, oy ne yüksek tepeler. Onda kar yağan da bunda sepeler. Her şey orada olup bitiyor. Burada da biz diyor onun yansımalarını görüyoruz. Biz zannediyoruz ki her şey bu <laughs> tuvaletlerin bilmem nelerin sıra sıra dizildiği dünyada olup bitiyor. Yok canım ya. Ya çok daha yüksek, çok daha muhteşem alemler var. İşler oralarda kotarılıyor. Orada kar yağan da burada sepeliyor. Bak, bir meczup veli edası içinde bir cümleyle vermiş. Babam derdi ki, alemi misal ile dünya münasebetini anlatırdı Haçkalı Baba derdi, böyle derdi. Babam onu çözer, terminolojiye kavuştururdu. Babam da o işi bilen insan çünkü. Ha? Şimdi bizim sükutumuzdan anlamayan konuşmamızdan hiç anlayamaz. Amenna. Ne kadar zamanımız kaldı bilmiyorum. Ya bak buraya şey koydum bak.
Var birazcık daha hocam. Peki şey...
Şimdi bakın bu deruni tecrübe, bu biz Yunusları yetiştirmiş, Fuzuli'yi yetiştirmiş. Dünya şiirinde ben 6 dilin edebiyatını bilen adamım. Bunu gayet rahat ve cesaretle söylüyorum. Elbette ben o işin her alanda mütehassısı değilim. Benim işim başka ama o işi de bilirim. 15 yaşında ben Fransız edebiyatını okumaya başladım. Batı.
Hadi ya.
40 yaşında İngilizce öğrendim, İngiliz edebiyatı.
İngilizce 40 yaşında mı öğrendiniz?
Farsça kitaplarım İngilizceye çevrildikten sonra öğrendim. Benim dilim Fransızca.
Hocam kitapları falan İngilizce istiyorsunuz benden. Anlıyor musunuz?
Ya sabah ben New York Üniversitesi'nde hocalık yaptım o İngilizcemde. Kör kütüktür ama İngilizcedir nihayet.
Aa, ama yani okumak bir de o her şeyi anlamak, onların tabirleri. Hocam size IQ tamam.
Okurum. Çok iyi konuşamasam da okurum. Hatta çok iyi konuşanlara bazen anlamadıklarını anlatırım. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Her bu tecrübeyi yaşayan insan için geçerlidir. Biz hakikaten adam gibi adamlar gördük, tanıdık. Ben şahsen. Onun için bize adam beğendirmek zordur.
Zordur. Hocam şimdi başka bir konuya geçelim.
Geç.
Mesela nereye geçelim? Kabir alemine geçelim. Berzah alemine.
Geç.
Berzah alemi nedir?
Berzah alemi, berzah ara ara demek. Berzah alemi dünya ile hesapların görülüp yeni dönemin başlayacağı ahiret arasındaki ara alemdir.
O ara alemde mesela...
Bu ruhsal spiritüalizmada buna spatyum denir. İşte ara alem. Evet.
Peki o arada mesela ruhlar ne yaşar?
Şey geliyor aklıma hemen, büyük İslam düşünürü bu işlere çok vukufludur. Hüccetullah-ül Baliga yazarı Hintli Dehlevi. Diyor ki o alemde insanlar bir nevi rüya hayatı yaşarlar. Ve tekamül orada devam eder. Dünyaya reenkarne olarak gelişler de oradandır. Gelecekse orada.
Peki orada mesela zaman filan kavramı var mı?
Bizimki gibi değil.
Nasıl?
Matematik zaman yok orada.
Nasıl yani? Ne geliyor orada? Ne kadar vakit geçmiş gibi geliyor?
He, bildim. Ben gitmediğim için bilemeyeceğim. Sadece teorik olarak söyledim. Gidecektik ki hayır gelmeyeceksin. Şimdi zamanı değil dediler. Geri döndük. Öyle yani. Benim hiçbir şikayetim olmazdı. Çok da merak ediyordum. Yani dünya o kadar ahım şahım bir yer değil ya. Çilesi mürüvvetinden çok.
Hocam burada daha yapacağınız şeyler var herhalde. Baksana kaç tane daha ki.
Neyse ya, bize soran yok kardeşim zaten. Biz dedik lebbeyk bu geldik de ne diyorsunuz? Hayır, bu masada 4 saat operasyonunu geçireceksin. Geri dönüp işine devam edeceksin. Hikmeti buraya kadar. Bu kadar. Tamam.
Mesela o berzah aleminde kişinin cennete veya cehenneme gideceği
Benzer bir alem, rüya hali gibi. Ya rüya dediğimiz zaman sabah altını çiz. Rüya İbn Arabi'ye göre rüya hakikatin ta kendisidir. Biz rüya diyoruz. Çünkü gerçekler alemi zannettiğimiz şey esas rüyadır. Abdülkadir Geylani'nin muhteşem ifadesiyle. Peygamberimiz diyor ya, insanlar uykudalar.
Bu bir rüya mı?
Tabi.
Rüyadayken kime?
Taif, rüya. Biz bunu gerçek zannediyoruz.